It's the poussière of Ohio, wearing his beautiful chapeau, but who's this caballero? The emperor of the Far West. When he degaines his revolver, he can shoot a fly d'un seul geste. In the desert, there is person, never a coup de téléphone. He's a cowboy, poor and lonesome. Il a pas peur de personne. Pas surtout des Dalton. Il a pas peur de personne.
Bang, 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 bang. Bin Apache savaşçısı hemen arkamdan yıldırım gibi geliyordu. Sonra eğerimi atladım, nişan alıp ateş ettim ve çil yavrusu gibi dağıldılar. Ama birdenbire yerler sarsıldı ve bufalolar çıka geldi. Milyonlarcası arkamdan yıldırım gibi geliyordu. Sanki bu batının, hatta dünyanın en iyi bufalo avcısını korkutabilirmiş gibi.
Palavra atıyorsun. Ben de senin kadar avladım. 180.604 tane. Bunu kanıtlayan tutuklama emrim var.
Vay be, bu J.J. Mistel değil mi? Burada ne işin var?
Dünya bir yana dursun. Sen Batı'nın bile en iyi bufalo avcısı değilsin.
Batı'da, hatta dünyada en iyi iki bufalo avcısı olamaz. Uh-oh. Lanet gösteri silahları unutmuşum. Bunlar kuru sıkı.
Şunu not edelim. Bunu sen başlattın Cody.
Buffalo Bill Vahşi Batı Tiyatrosu.
Boş yer yok.
Buffalo Bill'in üstüne 20 dolar koyuyorum.
Ben iki katını.
Washington Hayvanat Bahçesi.
Senatör Bartholomew Haycock.
Ah Red Kit! Buluşmayı kabul ettiğin için teşekkür ederim. Hayvanat bahçesini çok seviyorum. Bana senatoyu hatırlatıyor. Sen de fark etmiş olmalısın Red. Sana Red diyebilir miyim?
Tabii diyebilirsin Bart.
Sevgili Red, tabii ki. Buffalo neslinin neredeyse tükenmek üzere olduğunu sen de fark etmiş olmalısın. Bu çok kötü ve üzücü bir durum. <laughs> Hükümetimiz tabii ki bundan son derece rahatsız.
Esaret altındaki bu soylu hayvanların son bir çifti kaldığı için Amerikan ovalarını yine bu iri ve tüylü hayvanlarla doldurmak istediğimize karar verdik.
Aa, evet. Benden ne istiyorsun?
Birinin bu iki hayvanı Wyoming'e götürmesi gerekiyor. Ayaz'a Pegboard'a merhaba de, o senin sağ kolun olacak.
Aha, büyük şeref duydum Bay Red Kit.
Pegboard yolculuk sırasında bufaloların yemeğini hazırlamakla görevli olacak.
Ne gerek var ki? Her yer ot dolu zaten.
Bu bufalolar esaret altında doğdu efendim. Otlayarak beslenmeyi bilmezler. <laughs> Percy, Hepsiba, Percy, Hepsiba, buraya gelin. Onlara bir iki sopa atsanıza. Gidip getirmeye bayılırlar.
Eminim öyledir.
Ben Batı'nın hatta dünyanın en iyi bufalo avcısıyım.
Hayır değilsin çünkü benim.
Haberleri buradan okuyun millet. Yazıyor, yazıyor. Amerikan ovasında bufalo görüldüğünü yazıyor.
Bufalo. Aa, bugün harika bir gün. Onları paylaşmaya ne dersin ortak?
Sana güvenebileceğimi nereden bileyim?
Buffalo Bill'le konuşuyorsun, kovboy. Bir daha Tayvan malı silah almayacağım.
Kendinizi yormayın Bay Red Kit. Vahşi Batı'yı avucumun içi gibi bilir. Zane Grey'in yazdığı her şeyi okudum.
Umarım maceraya hazırsındır çünkü Laramie'ye giriyor.
Bu kasabaya bayılıyorum. Buradan sağ çıkan her yerden çıkar.
Çok dikkat çekmemeye çalışalım.
<laughs>
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz bufalolar. Oley!
Harika, evet.
Yaşasın!
Hoş geldiniz bufalolar. Hoş geldiniz.
Bu gürültü onları ürkütür mü?
Onları sadece bam bam sesi ürkütür. Yani silah sesi.
Evet, harika, hoş geldiniz.
<clears throat> Hoş geldiniz soylu bufaloların en sonuncuları. Oynak ve keyifli, bereketli ve verimli olun. Sizin yavrularınızla dolup taşan Wyoming ovaları sürülerin ayak sesleriyle inlesin. Laramie vatandaşları size kollarını ve kalplerini açıyor. Güçlü Percy, narin Hepzibah. Bizlerin arasında rahat olun. Gerçek dost canlısı bir halkız biz. Sizi kucaklıyoruz.
Oh, güzel. Bunlar olmadan ateş edemem.
He?
Hayır, beyler ateş etmeyin.
Ah, yüce duman maliye ofisine doğru gidiyorlar.
Evet, yaşasın.
Salon! Doğruca salona doğru gidiyorlar.
Bunu yanlarına bırakamayız.
Bırakın, kimseye zarar vermiyorlar. He? Onları sakinleştirmenin bir yolu var mı?
Genelde Rossini operasının melodileri işe yarardı.
Rossini biliyor musun?
Gösteri melodilerine yatkınıma ek olarak tabii ki klasik eserleri de iyi biliyorum.
Ben erkeği alayım, sen dişiyi. Figaro, Figaro, Figaro.
Figaro.
Okul. Derdiniz ne sizin? En azından okulu yıkmalarına izin verebilirdiniz.
Ona biraz su versek iyi olur.
Bufalolar bana ait.
Hayır, hayır değiller. Onlar bana ait. Kimin daha güçlü olduğunu göreceğiz. <clears throat> Seni pis serseri.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. <laughs> Orijinal kompozisyonlarımı oynamanın vakti geldi. <laughs> Kimin en iyi bufalo avcısı olduğunu göreceğiz. Seni beş para etmez budala. Oo.
Aha, öylece devam mı edeceğiz?
Vahşi Batı'da başkalarının işine karışmasan iyi edersin Isaiah.
Geliyor, hazır olun.
Bir gün otlamayı öğrenmek zorunda kalacaklar.
Keşke öğrenebilseler. Ama bufalolara böyle şeyleri aileleri öğretir. Percy ile Hepzibah. <laughs> Anne babalarını hiç tanımadılar.
Sen üvey baba sayılmaz mısın Isaiah?
Tamam çocuklar, iyi seyredin. Babanız size büyük bufalolar nasıl yemek yer gösterecek.
Ne büyük kabalık. Onun tabağından kesinlikle yemem ben.
Bu çok lezzetli. Gerçekten nefis. İnanılmaz suluymuş.
Azea, senin iyiliğin için umarım doğum işlemini de göstermek zorunda kalmazsın.
Söylesenize, Calamity Jane'i gerçekten tanıyor musunuz? Yani şahsen yakından mı he? <laughs> Ya Billy the Kid?
Evet. Evet.
Oh, eminim binlerce yerliyle savaşmışsınızdır.
Evet.
Oh, hayatım boyunca bir yerliyle tanışmayı hayal ettim. Gerçek bir yerli.
O zaman bugün senin şanslı günün. Şu an peşimizde bir tane var.
Evet.
Kabiledekiler nane sosu orta pişmiş nefis bir bufalo bifteği yemeyeli kaç ay oldu? Aa, çok fazla oldu.
Birleşik Devletler hükümetine ait bir şeyi kimse yiyemez.
Bu delikte saklanacağım ve dolaşmaya çıktıkları zaman bang! Ve J.J. Misdale Cody en iyi bufalo avcısı olarak tarihe...
Kuş beyinli dağ sıçanı. Başka kim deliğe girip tüfeğini çimlerin üstünde bırakır ki? <laughs>
Anlaşıldı mı? Halkınız eski günlerdeki gibi büyük bufalo sürülerinin geri dönmesini istiyorsa bu ikisini yiyemez. Söz veriyor musun?
Ben sağ ayak makosenleri giyen çift sol ayak söz veriyorum, bufaloları asla yemeyeceğim.
Nedense daha korkunç olacaklarını sanıyordum.
Çok fazla kötü roman okumuşsun.
Tamam, tamam. Yemeğinizi hazırlıyorum.
Suratını asma kovboy. Yüce, ulu ve kudretli bufalo bile karşı hiç şansın yoktu zaten.
Daha J.J. Misdale Cody son sözünü söylemedi. Çünkü yemin ederim seni cehennemin kapısına kadar kovalayacağım. İşin bitti. Bir CEO. Onu yakalamak benim için şeref olur. Son zamanlarda hiç saygı görmüyorum. Hı? Cici köpek. Sen akıllı bir köpeksin. Evet, çok akıllısın. Otur oğlum, otur. Hayır, kırmızı ve güdük olabilirim ama yangın musluğu değilim.
Sağ ayak makosenleri giyen çift sol ayağın sana müthiş bir haberi var Şef Paytakayı.
Beyazlar toplanıp evlerine mi gidiyor yoksa?
Hayır, ovada bufalolar var.
Bufalo mu? Bufalo mu?
2 tane var ve soluk benizliğe onları yemeyeceğime söz verdim. Ama hey, bu geri kalanınızı bağlamaz.
Hemen savaşçılara bufalo dansı için hazır olmalarını söyle. Barbekü yapacağız.
Cuddles'la beraber büyüdüler. Annemin kaniş köpeği. Mutlu küçük sıçan.
Ben yiyecek bir şeyler bulayım. Çok dikkatli ol Isaiah. Bufalolar çok kişinin ilgisini çekiyor.
Beni merak etmeyin Bay Red Kit. Percy, Hepzibah. Aa, unutmuşum. Kulakları tıkalı. İşte böyle daha iyi. Yakalayın çocuklar. Hey, nerede kaldı bunlar? Percy, Hepzibah.
Cici köpekler, uslu olun. Gidin buradan, tamam mı?
Aa, ne yapıyorsunuz?
Çamur banyosu yapıyorum. Hödükler gibi orada dikilme. Çıkarsana beni.
Peki ya ne iş yapıyorsunuz bayım?
Bufalo avcısıyım delikanlı.
Bufalo avcısı mı? Percy ya da Hepzibah'a dokunmanıza izin veremem.
Dikkat et evlat, bir yerin incinebilir. Küçük bufalo dostların ucuz kurtuldu çünkü başka bir işim var. Bugün gözüme Buffalo Bill'i kestirdim.
Tüfeğini almasına asla izin vermemeliydin Isaiah.
Ben izin vermedim Bay Red Kit. Kendi aldı.
Çok affedersiniz ama eski bir hesabı kapatmak için bu bufaloları katledeceğim.
Yerinde olsam bunu yapmazdım.
<laughs> Kiminle karşı karşıya olduğunu bilmiyorsun herhalde genç adam. Ben Buffalo Bill, Buffalo Bill.
Buffalo Bill mi? Ya, gerçek Buffalo Bill mi? Duydunuz mu? Duydunuz mu Bay Red Kit?
Red Kit mi? Sen Red Kit misin? Yani Red Kit mi?
Evet.
Hepsini geri alıyorum.
Oo, bütün gösterilerinizi izledim Bay Bill. Bir imza alabilir miyim acaba?
Cody! Seni deliğe tıkma sırası bende. 2 metre derinlikte ve uzanman için bolca yer olacak.
Aa! Aa!
Isaiah, kulak tıpalarını çıkardım deme sakın.
Her zaman Rossini çalıp...
Biliyorum, biliyorum.
Bufalo mezarlığı. Daha kuzeyde olduğuna yemin edebilirdim.
Percy, Hepzibah. Ben babanız. Hey, hey, yanlış anladınız. Bunu ben yapmadım. Hadi çocuklar sakin olun. Ben babanızım. Beni tanımıyor musunuz? Bu bufalolar biraz huysuzlandı.
Uzman sensin Isaiah, bu senin sorunun.
Bay Red Kit, ben iyi yetişmiş bufalolarda uzmanım. Homurdanan kudurmuş arsızlarda değil.
Bu büyüğünü yıllar önce devirmiştim.
Buffalo. Yumuşak sincap, sen iki soluk benizliği hallet. Bu iki vahşi gözlü hayvanın icabına kendim bakmak istiyorum.
Kaçıp hayatınızı kurtarmanız daha akıllıca.
Aa! Bakın! Orada güvende oluruz.
Hey çocuklar, biraz sıkışır mısınız? Hiç fena değil, değil mi?
Hadi ama beyler, biraz insaf edin.
Rezervasyonsuz kimse giremez.
Tanrım beni bundan kurtarırsa bir daha hiçbir canlıya dokunmayacağım, yemin ederim.
Figaro, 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 Figaro. Bay Red Kit. Ay.
Dur!
Hey, otluyorlar.
Yaşlı Cuddles onları görse tanıyamazdı Isaiah.
Peki, onları ne yapacaksınız?
Sanırım yerel yetkililere teslim edeceğim.
Hepinizi gösterime alacağım. Seyirci buna bayılacak. Şef biraz daha boncuk yapın.
Benim çocuklar hasılatın %25'inden aşağıya savaş boyasının damlasını sürmezler.
Hı? Beni iflas mı ettireceksin be adam? Kendini ne sanıyorsun? Geronimo'lara %25 vermem.
Evet Isaiah, işte geldik.
Size bufalo lapası hazırladık efendim. Çok acıkmış olmalılar.
Yapmayın efendim. Bir bufalonun kovadan yemek yediğini kim duymuş ki? Onlar otlayan hayvanlar. Hey Bay Red Kit, doğum haberlerini nereye göndereyim? Ha? Bay Red Kit?
Ve Batı'nın tarihinde yeni bir sayfa açıldı. Efsaneler Buffalo Bill'in anısını titizlikle korumuş olsa da can misliyle o kadar da nazik davranmadılar.
İki tofu burger ve ıspanaklı dürüm. Başka bir şey var mıydı? Otur oğlum.